Dünya genelinde hemen hemen bütün mutfakların temelidir ekmek ve bir fırına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli Gölcük ilçesinden sektörün en iyisi Hürriyet'im Fırın'dayız. Yanımızda firmamızın sahipleri beyefendi Murat Dağ ve Recep Ali Serim bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Murat Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Siz iyi misiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Recep Bey siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi burada çok güzel bir çalışma var.
Ben teşekkür ederim.
Ekranları başındaki izleyicilerim şimdi çalışmalarınızdan detayları da izleyecekler. Siz normal ekmekçiliğin, yani fırıncılığın kültürün dışında çok farklı bir hizmet sunuyorsunuz. Detayları sizden alacağım. Çok kısa sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Murat Dağ kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Bu benim baba mesleğim. 83 doğumluyum. Yani liseden sonra bu işe atıldım.
Evet. Babanızın yanında mı yetiştiniz?
O gündür bu babamın yanında yetiştim.
Evet.
Babam da bu işin çıraklarından yetişmiş.
Evet.
Ben de o gün bugündür fırıncılık yapıyorum. Bu sektördeyim.
Sektörü iyi tanıyorsunuz, iyi biliyorsunuz.
Sektörü iyi biliyorum. İyi biliyorum. Sektöre hakimim yani bayağı.
Evet. Peki.
Yani son zamanlarda artık beyaz ekmek biraz yavaşladı.
Hı hı.
Bir de sağlık yönünden yani daha değişik çeşit aramaya başladık.
Evet, talepler artmaya başladı herhalde.
Talepler arttı. Evet, çok çeşit ekmek yapıyoruz. Yani hastalıklara iyi gelen, ne bileyim şekere iyi gelen, hani bir dengeleyici, koruyucu, beslenme açısından kalorisi düşük ekmekler yapıyoruz yani.
Evet.
Çok da talep görüyoruz insanlardan.
Evet. Peki. Şimdi ivme iyi gidiyor. Çıta güzel. İnsanlardan da güzel talepler, güzel öneriler de alıyorsunuz, destekler alıyorsunuz.
Evet, çok şey alıyoruz.
Şimdi şöyle detayları birazdan alacağım sizden.
Tamam.
Kısaca Recep Bey sizi de bir tanıyalım. Siz de herhalde yıllardır buradasınız, esnafsınız, sektörün içerisindesiniz, Firma ortağısınız beraber.
Evet.
Sizi de bir tanıyalım önce.
Recep Ali Serim, 1956 Kocaeli doğumluyum, İzmit'te. Bu sektörün içerisinde aşağı yukarı 30 yıldır varım.
Evet.
Bu fırıncılığı son çağa uygun, modern bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Ve
Biraz değişim yapmaya çalışıyoruz.
yeni nesille birlikte değil mi artık?
Yeni nesil yani biraz da Avrupa'yı tarzdan, dünya çapından ne olabilir, ne gidebilir. Yani bunu bir şekilde geliştirerek, gayet hijyenik bir şekilde geliştirerek devam etmeye çalışıyoruz.
Evet. Üstüne katarak sürekli. Evet.
Yani ekmeğin bir son zamanlarda Türkiye'de yani ekmeğin insanlara kilo aldırdığını, işte insanlara zararlı olabileceğini falan söylüyor. İşte biz bunu zararsız bir şekilde insanların ekmeği nasıl tüketeceğini araştırmasını yapıyoruz.
Sağlıklı bir şekilde değil mi?
Araştırmasını yapıyoruz. O şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz. Hem damak tadına hem de sağlığa uygun
Evet, evet. Hı hı.
Tabii.
Bir üretim gerçekleştirmeye uğraşıyoruz.
Unlu mamuller de var. Sonuçta sadece ekmek değil, böyle sabah
Evet.
Evet.
kahvaltılarında değil mi?
Kahvaltılarda kullanabileceğimiz çeşitli işte poğaça türü, ondan sonra çayla beraber yiyilebilecek çeşitli lezzetlerde
Poğaça, börek.
Evet.
damağa uygun bir hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Peki. Şimdi Recep Bey, siz daha eskisiniz dedik.
Evet.
Hürriyet'in Fırın kaç yıldır var böyle sektörde?
Hürriyet'in fırını aşağı yukarı 50 yıldan fazladır.
İsim eski herhalde. Evet.
50 yıldan bu Gölcük'ün ilk kurulan fırınlarındandır.
Bu isim böyle devam ediyor.
Bu isim burada artık bir marka isim oldu.
Nesil nesil. Evet.
Bir marka isim olması hasebiyle bu isim tabii el değiştirdi fırıncılık. O zamandan bu zamana işte en son biz işletiyoruz burayı. Aynı markayı kullanıyoruz.
Evet.
Aynı.
Peki sizin bölgede anlaşmalı noktalarınız var. Onlara da tedarik ediyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, onlara da tedarik ediyoruz.
Evet, gayet güzel. Peki Murat Bey, şimdi siz de işleyişin böyle genel hatlarıyla her yerine koşturan bütün anlaşmaları yapıyorsunuz. Çeşitli noktalara da ulaştırıyorsunuz bu satış anlamında.
Evet, evet.
Önce bu tesisi biraz tanıyalım. Kaç metrekare bir yer, kaç uzman kadro var bünyemizde? Mesai herhalde 24 saat burada devam ediyor.
Evet, 200 metrekareden biraz daha fazla bir alana sahibiz.
Evet.
24 saat açığız. Yani hiç kapatmıyoruz fırınımızı. Yani bayram, tatil hiçbir şey demiyoruz.
Fark etmiyor diyorsunuz.
Sürekli yani hizmet veriyoruz.
Sürekli bir hizmet. Evet.
Yani 25 tane personelimiz var.
Ciddi bir sayı bu da.
Bunun 18 yakını uzman. Yani usta bu işte.
Hı hı.
Diğerleri işte tezgah kısmı, işte çıraklar, yani temizlikçimiz var, aşçımız var.
Hı hı. Hamuru iyi bilen ustalarla çalışıyorsunuz peki.
Evet, hamuru iyi bir usta alacağız. Yani herkese çalışmıyoruz yani. İyi adamları alıyoruz, araştırıyoruz, iyi adamlarla çalışıyoruz.
Çalışan profesyonel bir hizmet var.
Evet, evet.
Peki sayalım şöyle biraz. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi biz normal standartın dışında 12 çeşit ekmek yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi chia tohumlu ekmek yapıyoruz. Bu ekmek insan vücuduna iyi geliyor. Kan şekerini dengeliyor. Bağırsak sistemini düzenliyor.
Şöyle ben bir tane alacağım.
Ekmeğimiz evet, bu tuttuğumuz ekmek chia tohumlu ekmeğimiz.
Şuradan gösterelim şöyle. Evet.
Bu üstündeki süsüdür bunun, işte belli şey olsun diye.
Süsüdür. Nereden geliyor bu?
Bu un yurt dışından geliyor. Bu Alman kökenli bir un.
Yurt dışından. Evet.
Yani Almanya'dan geliyor.
Alman kökenli Güney Amerika.
Ha, Güney Amerika'dan geliyor.
Güney, evet. Alman kökenli bu. Yani Almanya'da üretiliyor bu un.
Talep üzerine mi yaptınız, siz mi araştırdınız?
Bunu talep biz dedik ki çeşidi arttıralım.
Hı hı.
Yani araştırdık internetten, işte bazı medya kuruluşlarını araştırdık.
Evet. Hı hı.
Baktık ki çok güzel ekmekler var. Çalıştığımız firmalarda bize dediler, işte onlara biz söyledik. Onlar da araştırdı, buldu. Bize un tedarik ettiler. Yani biz yaptığımız çeşitlerde beyaz un çok az kullanıyoruz.
Az kullan.
Bizim unlarımızın her yaptığımız unun ekmeği ayrıdır.
Evet.
Yani bir tane un alıp ondan 5 çeşit ekmek yapmıyoruz yani.
Evet. Farklı farklı seçenekler.
Farklı farklı. Mesela soğuk algınlığına iyi gelen ekmeğimiz var. Enerji veren ekmeğimiz var. Hiç mayasız ekmeklerimiz var.
Evet. Yani çeşit çok.
Evet, çeşitimiz çok yani.
Aklımıza gelecek unlu mamullerle ilgili.
Evet.
Tabii bir de şu sabah kahvaltılarında bazı çeşitler var.
Evet. Sabah kahvaltı poğaçamız var, açmamız var, böreğimiz var, simidimiz var.
Hı hı.
Yani çeşitlerimiz var yani.
Çeşitler bol. Gayet güzel. Peki sektörle ilgili geldiğiniz noktadan şu anda memnun musunuz? Geçmişten gelen bir tecrübe var tabii ama hedef kitleyle ilgili bir şey var mı kafanızda daha?
Ya bizim şimdi hedef kitlemiz, biz bu çeşit ekmekte de artık yani bunda yolumuza bununla karar verdik. Bunda yürümek istiyoruz.
Evet.
Yani beyaz ekmek zaten satılıyor. Alan kesim belli.
Hı hı.
Lokantalara veriyoruz işte böyle. Hani daha çok toplu yerler alıyor.
Anlaşmalı olduğunuz toplu yerler.
Ama günümüzdeki insanlar, yani sağlığına dikkat eden insanlar, yemesine içmesine dikkat eden insanlar artık bu çeşitleri arıyorlar. Yani özel ekmek arıyorlar.
Evet.
Yani normal standart ekmek istemiyorlar artık yani.
Evet. Siz yani diyorsunuz sürekli bu farklılığı biz devam ettireceğiz bölgede.
Evet. Evet. Bak biz bu yönde kendimizi sürekli geliştiriyoruz yani.
Geliştirerek, üzerine koyarak devam edeceğiz.
Evet. Aynen o şekilde yeni projeler üstüne çalışıyoruz. Daha çeşitler arıyoruz.
Hı hı.
Yani daha çeşitler arıyoruz yani daha neler yapabiliriz diye araştırma, onlar için uğraşıyoruz yani biz de.
Neler yaparız, daha üstüne neler koruz gibi. Evet, evet.
Elimizden gelen en iyisi yapıyoruz. Ürünlerimiz önümüzde gözüküyor. Yani bol miktarda ürünümüz var yani.
Evet, şimdi paketleme anlamda da güzel böyle galetalar falan çeşitli şeyler yapmışsınız.
Tabii galetlarımız da el yapımıdır. Onun da tahıllısı, çöreklisi, tam buğdayı, kepeklisi, sadesi. O da bayağı bir çeşit var.
Evet, evet.
Onda da bayağı bir çeşit var.
Peki Recep Bey, şimdi burası gıda yeri yapıyor.
Evet.
Sonuçta hijyen önemli. Neye dikkat ederiz hizmet verirken?
Kesinlikle birinci önem hijyen. Hijyen olmadıktan sonra zaten hiçbir şey olmaz.
Evet. Yani içeride atölyede böyle ustalar çalışırken.
Yani en önemli olan hijyen. Ondan sonra kalite.
Evet.
Ondan sonra kalite gelir. Birinci hijyen, sonra kalite gelir, sonra güzel bir sunum gelir.
Evet.
Yani ondan sonra geleni müşteriye güzel bir hizmet, güzel yüz, iyi bir hizmet, iyi bir hizmet.
Güzel bir sunum. Güler yüz, güler yüz. Bu da önemli. Evet. Peki. Size teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle bölge halkına, Gölcük halkına.
Evet, biz Gölcük halkına bizi destekledikleri için, biz de onlara sunduğumuz hizmete bize karşılık verdikleri için biz onlara teşekkür ediyoruz ve onları bekliyoruz yani. Çeşitlerimize gelsinler, baksınlar.
Evet.
Zaten biz her çeşitlerini ikram ediyoruz satmadan önce.
Evet.
Dilimliyoruz, ikram ediyoruz, tatlıyoruz, ondan sonra satıyoruz yani. Biz 7/24 Gölcük halkının hizmetindeyiz.
Gayet güzel. Bir de sizden teşekkür alalım Recep Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu programı yaptığınız için bilhassa size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bize bu ekmeklerimizi sunma fırsatı verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum.
Evet, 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 evet. Bir de Gölcük halkına bir teşekkür edelim.
Ben Gölcük halkına bilhassa özellikle teşekkürüm vardır. Biz onlara teşekkürümün asıl nedeni biz onlara güzel hizmet sunuyoruz. O sunduğumuz hizmetin karşılığını onlardan teveccühünü görüyoruz. Onların fırınımıza olan ilgisi de bizi çok memnun ediyor.
Evet, bu da önemli.
Ve yani bir müşteri, üretici müşteri, satıcı sıcaklığı var.
Evet, bir aile ortamı oluşturmuşsunuz.
Müşteriyle aramızda bir aile ortamı oluşturuyoruz.
Evet.
Ondan sonra bu Yani bu da bizi çok mutlu ediyor.
Gayet güzel. Peki.
Ve Gölcük halkına özellikle teşekkür ediyorum.
Peki.
Bize sahip çıktıkları için.
Ben sizlere başarılar diliyorum. Burada çalışan birçok ekip var. Ustalarımız, çalışan kardeşlerimiz, herkese teşekkür edelim.
Evet. Evet.
Başarılarınız daim olsun.
Bizim şunu da belirteyim, bizim personelimizle çalışmamız bir aile ortamındadır, bir ekip ortamındadır.
Evet. Öyle gözüküyor zaten. <laughs>
Hepsiyle abi kardeş mesafesinde, yani patron işçi mesafesinde değil, bir abi kardeş mesafesinde çalışırız.
Evet. İşte onu zaten sağladınız.
Evet, çalışırız.
Başarı da kendiliğinden geliyor.
O başarıda onun da çok payı büyüktür.
Evet, peki.
Payı büyük.
Hem bölgeye hem ülkemize kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. Sonuçta bir istihdam da sağlıyorsunuz. Başarılarınız daim olsun. İnşallah farklı bir çalışmanızda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Size ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kocaeli Gölcük'ten sektörün en iyisi Hürriyet'in Fırın'dan firmamızın sahipleri Beyefendi Murat Dağ, Beyefendi Recep Ali Serim'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.